X kare eksi beş x artı m eksi üç eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olmak üzere iki x bir eksi x iki eşittir bir olduğuna göre m kaçtır? Kökler toplamıyla başlayalım. X bir artı x iki eşittir eksi b bölü a diyoruz. B x'in katsayısına yani eksi beş eşit. Eksi eksi beş bölü diyoruz. A da x karenin katsayısı. X karenin katsayısı da bir. Bu durumda x bir artı x iki eşittir beş oldu. Verilen eşitliği hemen altına yazalım. iki x bir eksi x iki eşittir bir. Bunları taraf tarafa toplarsak şu ikisi gitti. üç x bir eşittir altı oldu. Eşitliğin her iki tarafını üçe böldük. X bir eşittir iki. Köklerden birini bulduk. Kökler denklemleri sağlayan değerlerdi. Dolayısıyla x gördüğümüz yere iki yazdığımızda eşitliği sağlamalı. X gördüğümüz yere iki yazarsak ikinin karesi eksi beş çarpı iki artı m eksi üç eşittir sıfır diyoruz. ikinin karesi dört. beş ile ikiyi çarptık on, yani eksi on dedik. Artı m eksi üç eşittir sıfır. dört eksi on eksi altı eksi üç daha eksi dokuz. M eksi dokuz eşittir sıfır ise m eşittir dokuz olur. Tamamdır.